Evet arkadaşlar, merhaba, ben Video Zamanı TR'den Kemal ve bugün yeni bir vlogumuzla buradayız. Şimdi Kaan size bir şeyler açıklayacak. Yanında Kaan.
Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ali Kemal'le Salılar olacak şimdi. Haftanın özel bir günü olacak bu. Ben etkinlikler yapacak. Kendini kaydedecek ve hayatında olan ve video kanalına eklenebilecek gelişmelerden size bahsedecek. Oyunlar aldığı zaman mutlaka size bundan bahsedecek. İleriki dönemlerde ve çok fazla abonesi olursa ona gelen hediyeleri bu şekilde açacak. Ve yeni bir video kayıt programına geçti Ali Kemal. Fraps işte, ilk olarak HyperCam kullanıyordu unregistered olan versiyonuyla. Ondan sonra Fraps'e geçti. Ben de kendi düşüncem Fraps bilgisayarı çok zorlayan bir program. Onun da bilgisayarı o kadar iyi olmadığından dolayı yeni bir program önerdim ona. O artık onunla devam edecek. Hayır, size iyi günler diliyorum. İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.